Evet, efsane geri döndü arkadaşlar. OSM geri dönüyor mu? Evet, dönüyor. Frankfurt, Eintracht Frankfurt kariyeriyle tekrardan sizlerle beraberim arkadaşlar. Çok çok uzun bir aradan sonra OSM geldi. Gelmeyeceğini söylemiştim ama açıkçası sadece World Soccer Champs'e nereye kadar bilmiyorum. Dedim bir World Soccer Champs bir OSM atayım bakalım. Geri dönüşler nasıl olacak arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki zaten sizler OSM kemik kitlesi bunları zaten yapmıştır, yapacaktır da. Evet, ligimizin ismini sizlere göstermek isterim. Almanya'dayız. Yani ligimi beni nasıl bulabilirsiniz? Şöyle söyleyeyim sizlere. Benim Manaeray şeyimiz var arkadaşlar. Kulübümüz. Oraya gelip benim burada kendi profilime bakıp oradan gelebilirsiniz. Buradan bunları da kabul edelim. Belki aranızda vardır. Girmeyenler vardır. Belki ben OSM'ye girdim diye geri dönenler vardır. Manaeray arkadaşlar. Kulübümüz. Oraya da beklerim sizleri. Ahmet Türkoğlu var. Büyük bir ihtimalle sizler geldiniz. Hemen şöyle medya listesine baktığımızda sizlerden Yavuz Uğur, Las Kral. Burada isminiz varsa yorumlarda bekliyorum. Enes Bayrak, Ahmet Türkoğlu ve Hüseyin 2142. Aranızda varsa başkaları bekliyorum arkadaşlar. Takımda boş takımlar dolu. Kadro değeri olarak da nerelerdeyiz? Frankfurt olarak 5. sıradayız. Tamamdır. Hemen kadromuzu göstermek isterim size. Ufak bir giriş bir kısmı olacak. Yani kısa bir video olacak. Bilgilendirme gibi bir şey aslında. Tanıtım aynen. Frankfurt tanıtımı, evet. Kadromuz 4-5-1 arkadaşlar. Kolo Muani forvette. Götze Kamada arkalarında. Jakic solda. Lindström sağda. Sow ortada. Max Tuta ve Lens Endika dörtlüsü savunmada ve Kevin Trapp da kalemize güven veriyor. Hemen antrenmanlarımızı ayarlayalım sizlerle beraber. Tabii ki de Kolo Muani vazgeçilmez ilk 11'imiz olacak. Onu geliştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Orta sahada da Lindström çok güzel duruyor. Bir savaş tamam. İzin verin çocuklar. Kaç dakika? 2 saat mi? Aa, 2 saat çok iyiymiş ya. Ben bu Frankfurt'u seçtim ama bir gün sonra görüyorum oyuna. Seçtiğim hemen ondan sonra çıktım maalesef ki. Transfer sponsorluklarımı hemen anlaşalım. Sponsorluk 135, 146, 214. Bir de Bilardo ile anlaşırız 182'ye. Gel bakalım Bilardo. 200'e Barcelona var burada. Nerede Barcelona? 200'e altyapılarla ve 146, 173, 173 olsun arkadaşlar. Tamamdır. Bunu da aldık. Taktik ve şeyleri ayarlayacağız bir sonraki bölümde. Onlarla şu an işimiz yok. Bir tane hazırlık maçı yapmak istemiyorum şu an çünkü sizlerden var mı birileri bilmiyorum. Bir sonraki bölümde sizlere beraber antrenman hazırlık maçları yaparım belki. Lig başlamadan bir bölüm daha belki gelebilir arkadaşlar. Başka bakacağımız transfer yani kadroda satmayı düşündüğüm isimler. Burası niye koyu mod böyle ya? Bunu ben ayarlardan değiştirebiliyor muyum arkadaşlar? Niye karanlık kalmış ki bu?
Bildirim, gizlilik, promosyon. Burada bir şey yok maalesef ki. Neyse, telefon karanlık modda olduğu için olsa gerek çok kötü duruyor arkadaşlar. Hemen buradan oyuncularımızı satalım 2.3 milyon euroya. Ali Dui'yi de satalım. 10 milyon euro. Selamünaleyküm. Mağdur Lune 2.5. Lenk. Tamam, zaten 4 oyuncu satabiliyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Aynen. 4 oyuncumuzu da ekledik. Her şey hazır ligde. Sizlere beklerim dediğim gibi Maneray kulübümüzden. Kulüp müydü? Ne oluyordu bunun ismi ya? Ekip. Maneray ekibimize beklerim arkadaşlar sizlere. Bu arada 7.6 milyonumuz varmış. Hemen bir transfer de yapmak isterim sizlere beraber. Eğer yapabilirsek. Hakan Şükür mü? Efsaneler mi var? Vay be. 7.6 milyon euroya eski videolarımızda nasıl taktikler yaptığımızı görebilirsiniz. 6 milyon euro değeri 4.1 milyon euro. Oyuncunun değerinin tam 2.5 katı max verebileceğim, max satabileceğimiz teklif arkadaşlar. 4.1, 4.1, 8.2, 9.2, 9.3 milyon euro falan satabiliriz. O yüzden kendisini aldım. Sizlere hatta şöyle göstereyim sizlere beraber. Kadroya bastığımızda ben bunu şöyle bir transfer listesinden şunu bir kaldır. Bizim aldığımız kimdi? Biz forvet aldık. Kevin Borja, Kamada. Bizim aldığımız forvet nereye gitti lan? Kamara, evet. 4.1 milyon euro değeri gördüğünüz gibi 10.1 milyon euroya gidiyor. 2.5 kat arkadaşlar. Taktiği de vermiş oldum. Yaklaşık 5 dakikalık kısa bir tanıtım gibi oldu arkadaşlar. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber hazırlık maçı yapmak isterim ligimize geldiğinizde diyorum. Bu arada sonlandırıyorum. Ligler başladığında sizlerle beraber görüşeceğiz. Bomba gibi dönüyorum arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. İşte bu kadar. Dakikaya da 5 dakika yapalım mı? Tam olsun ya. Tam dakikaları severim arkadaşlar.